Aslında ben biliyor musunuz hayatımı Şebnem Hocam'dan önce ve sonra diye ikiye ayırıyorum. Bunun nedeni şu, Şebnem Hocam'la tanışmadan önce ben hak etmeme duygusunu ve özdeğer eksikliğini çok fazla yaşayan bir birey idim. Bu arada eşimin vefatıyla bir de beklenmedik bir yas sürecine girmiş bulundum. Bir takım fiziksel rahatsızlıklarım ortaya çıktı. Anjiyo olmak durumunda kaldım, endoskopi olmak durumunda kaldım. Bir taraftan da profesyonel destek alarak antidepresan kullanmaya başladım. Ne vakit ki Şebnem Hocam'la tanıştım, o milattan günümüze bütün ilaçlarımı bıraktım. Antidepresan da kullanmıyorum. Artık seanslarıma da gerek kalmadığını söyledi psikiyatristim. Bu hak etmeme ve özdeğer eksikliği duygusundan zaten tamamen arındım. Farkındalığım çok çok arttı. Kendisine minnettarım. Kendi amacını gerçekleştirmek isteyen, kendini bulmak isteyen herkesin yolu bence bir gün Şebnem Hocam'la kesişecek. Ben buna inanıyorum. Şebnem Hocama ve bütün ekibine katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Ben kendilerine minnettarım. Teşekkürler.
Ce parfum que j'ai tant aimé dans mon cœur.